Koca karı geldi köyden, gelin de kolunda. Tam manavdan geçerken dedi ki, uşuğum dedi, o manav şey, marullar kaç lira? Dedi ki bin lira, bir lira işte. Ha arkadaki yandaki yalisi, yani paspal, dedi ki bir buçuk lira. E o arkadaki kıvırcıklar kaç lira dedi. Gelin hiç konuşmuyor, ne münasebet, saygısızlık olur kaynana orada. Demin ne dedim? Kaynananın gelmesi pek yaman. Neyse, dedi bana manavcı ki, ne oldu şu an çişim geldi, gel şuradan böyle ya. Gel oğlum, ha buraya gel. Dedi ki ya biz bizeyiz, konserde değiliz, biz dinleti yapıyoruz ha. Ha arkadaki kıvırcıklar kaç lira? Dedi, manav dedi ki iki lira. Koca karı dedi ki niye sen mi kıvırdın onları? Manav şok oldu. Vallahi şok oldu adam. Demiş geline ki yürü kız bir daha işçilik parası isteyip bak ye. Çok güzel ya. Ya bunları derleyin ya. Niye bunları yazmıyorsunuz?